Deniz! Çok merak ettim seni. Hele bir de soygun falan olduğunu duyunca deliriyordum.
Of, çok yorgunum Defne. Sonra konuşsak.
Ama merak ediyorum. Üstelik bu soygun haberini duyduktan sonra iyice merak ettim seni. Nereden çıktı bu? Kim olabilir sence bu dört kişi?
Nereden bileyim ben Defne?
Devrimcilerin yaptığı söyleniyor.
Ne olacak yani devrimciler yapmışsa halk için yapmışlardır. O parayı da halk için kullanacaklardır. Nikah nasıl geçti? Ben gelmedim diye kızdılar mı?
Nikah falan olmadı ki.
Aa neden?
Ayla abla intihar teşebbüsünde bulundu. Abimi hala unutamamış.
Hadi ya, çok kötü olmuş.
Hı hı.
E durumu nasıl bari, iyi mi şimdi?
Durumu hala kritikmiş. Bizimkiler de bu durumda güle oynaya evlenmek istemediler tabii. Nikahı da ileri bir tarihe ertelediler.
Araba bulunmuş arkadaşlar. Direksiyonda Yusuf'un parmak izleri tespit edilmiş. Senin için de aynı şey söz konusu Deniz.
Arkadaşlar haberleri duydunuz mu?
Duyduk. Yusuf'la benim isimlerimiz çıkmış ortaya.
Buradan çıkmamız lazım hemen.
Zaten Erdal İnönü de birkaç kişiyle haber yollamış. Üniversitedeyseler çıksınlar demiş.
Üniversiteye polis sokmak istemediğini söylemiş.
Çıkacağız. Rektörlüğe haber verin.
İyi de nasıl çıkacağız buradan?
Bir araba kaldıralım.
Olmaz. Zaten isimler çıktı. Şimdi dikkat üzerimizde. Bir de çalıntı arabayla uğraşmayalım.
İdareden bir araba isteyelim. Madem çıkmamızı istiyorlar, yardım etsinler.
Bu iyi fikir.
Bu işle ilgin yok değil mi Deniz?
Hayır baba, yok.
Soygunla ilgili iki kişinin ismi çıktı. İkisi de arkadaşın. Ve sen tam da soygun günü Ankara'daydın.
E Harun'u görmeye gittim baba. Hep gidiyorum işte, o gidişlerden bir tanesi.
Öyle bir gidiş ki Yasemin'in nikahını bile önemsemedin. Harun'u ziyaretin iki gün bekleyemedi Deniz.
Nikah gelecekti hala. Planı gerçekten buydu.
Hem soygunu onların yaptığı henüz kesinleşmemiş ki. Başka isimler de konuşulmuş ama hepsi fos çıkmış.
Bekleyip göreceğiz bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çam Altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.